Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Size bir Instagram sayfasından bahsedeceğim. Sayfanın adı İngilizce Yuvam. Peki bu sayfadan sizler nasıl yararlanabilirsiniz? Günlük olarak hikayelerde gördüğünüz gibi bazı testleri sizler için yayınlıyorum. Buradan bu testleri çözüp en sonunda dönütler alabileceksiniz. Mesela bugün W H question'ları tekrar etmişim. Bunun harici bazen In the Kitchen ünitesindeki bütün mutfak eşyalarını, bazen On the Phone ünitesindeki kelimeleri ya da Natural Forces dediğimiz onuncu ünitemiz olan doğal felaketleri, kısaca görsel olarak size anlatabileceğim birçok şeyi hikaye kısmında test olarak sizlere sunuyorum. Bunun haricinde yine günlük olarak bildiğiniz üzere ünitelerimizde çok fazla kelime var ve sizlere hak veriyorum. Bazen bunları ezberlemek gerçekten çok zor. Bu sebeple günlük kelime paylaşımları yapıyorum. Mesela gördüğünüz gibi üçüncü ünitede Kitchen Tools dediğimiz mutfak eşyalarından üç tane paylaşım yapmışım. Bunun haricinde bakın On the Phone ya da The Internet ünitesindeki text a message ya da website kelimelerini görüyorsunuz. Spor dallarından bazılarını paylaşmışız. Bunun haricinde çeşitli yine kelimeleri sizlerle bakın ne yapıyorum? Her gün paylaşıyorum sayın arkadaşlarım. Örneğin unbearable, katlanılmaz, boring, sıkıcı, make a phone call ya da onuncu ünitemizin kelimelerinden paylaşmışım gibi. Kısaca burada günlük kelimelere bakarsanız ben kelime bilginizin artacağını düşünüyorum. Sayfaya göz atmanızda bence fayda var. Tekrar söylüyorum, sayfanın adı İngilizce.